Oha, tak gelmiş.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bir sus. Ben karşımda sizlere nasıl görüş açacağınızı göstereceğim. İlk önce yapmanız gerekenler. Main kameranızı alın. Şimdi alın siz bunu. Ee, ben böyle mouse topuna... Neyse. Şimdi siz alın bunu, kopyalayın ya da duplicate edin. Ettiniz mi? Elinizde şöyle bir şey var. Ee, şimdi, şimdi siz gidin bunu. İstediğiniz gibi hizalayın. Siz burada mı görüş açmak istiyorsunuz? Bu kadar yakın. Hizalayın işte, ben hizaladım. Ve e, içindeki her şeyi çıkarın. Mouse'u mouse lock'u bile kapatın. Şurada bir tuş var. Basıyorsunuz, kapanıyor. Ya da direkt çıkarın. İçinde sadece G U I layer, fluid layer, bir de kamera olacak. Zaten kamera olmazsa bir bokunuz yaramaz. Neyse. E, şimdi gittiniz. Gittiniz değil aslında. Gidin. Buna scope script'ini verin. Aslında ben, ben şu scope script'ini şöyle bir X diyeyim. Buraya iki tane, bir tane şey tanımlayalım. Ee, e, buna da scope cam diyelim. Buna bir şey game object. Ha, bir de hazır yazarken söyleyeyim. Ee, bu bir JavaScript, bir de e, sakın e, gun movement'la birlikte bunu kullanmayın. E, şu silahı daha smooth bir şekilde hareket etmesini sağlayan e, script'i kullanıyorsanız ya da ne diyorsanız artık. Neyse, sakın onunla beraber kullanmayın. Bu sefer görüşü açtığınızda e, sapıtacak. Sonra göstereyim size ne olacağını görüşü açtığımda. E, neyse devam edelim. Şimdi yazdım ben bunu. Update function update'ime geldim. Eğer e, input nokta get button ya da mouse tuşunu, biz bu e, bire basılı tuttuğumuz, yani bu da sağ klik oluyor. E, bu gene yanlış yazdım. Scope cam'i e, açacak. Yani ha, bir de şunu kopyalayalım. Ve şunu silelim. Burada da scope cam'i şey yapalım. E, kapalı yapalım. Yani aktif olmamasını yapalım. Şimdi yaptık. E, bunu kopyalayayım. Gene bunu kopyalayalım. Zaten kopyalamıştık ama gerek yok. Neyse, biz buna şey diyelim. Up diyelim, yani ne oluyor ya? Çektiğimiz elimiz bu birden. Bunu geri false yapacak.
Bu basit yoludur. Bir de bunun script'le yok, git şunu saat e, nasıl desem, transformuyla script'le oynama var ama onun onda da ben pek iyi değilim. Pek de iyi kod yazmam olsun. Şimdi ne yaptık? Ee, bunun içine geldik. Ee, scope cam diye bir şeyimiz var. Onu sürükleyelim. Ben gene sürükle ama göstermem amacıyla. Type scope already definition date. Ee, sekizinci satırda bir sorunumuz var. Ee, ne sorunumuz var? Ha. Ben buna start diyecektim ya. Tamam. Şimdi buradaki şimdi aim olmaması lazım. Doğrusu evet. Bu scope şeyimizi sürüklüyoruz ve bu da main kameranın içinde olacak. Başlatalım. Gördüğünüz gibi her şey normal. Mouse'u geri oraya koyayım. Sağ klik'e bastığımızda görüş açıyor. Bırak, bıraktığımızda şey oluyor. Böyle biraz saçma oluyor ama. Bir de şimdi size eğer gun movement'la kullanırsanız ne olacağını göstereyim. Nerede ya? Ha. A C R W. Tamam tamam. Şu A C R W var ya, onu kardeşim yaptı. Kendisi çok iyi modeller zaten. Aa bak söyledim. Tamam. Şimdi tekstürlerine de biraz benim. Arka şuradaki çizikleri aldım siz. Yani şuradaki. Tamam. Ee, şimdi güzelce bakıyor ya. Sağ klik yaptığınızda bakın ne olacak. Pek de önermiyorum onun için size bunu. Biraz saçma oluyor, bende kasıyor. Ha bir de şey göstereyim. Ayaklarımızı görebiliyoruz ve animasyonları var. Onları da sonra gösteririm. Evet arkadaşlar, şimdi video kesin uzamıştır baya. Bakalım ne kadar olmuş. dört elli beş. beşte ben bu videoyu bitiriyorum. Yok, bitiremeyeceğim herhalde. Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay.